Merhaba arkadaşlar, Songül'ün Tatlı Dünyası kanalından hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Bugün sizlere çok pratik, çok lezzetli ve de çok sağlıklı bir tarifim var. Sütlü irmikli havuç topları. Umarım keyifle izler, sizler de beğenirsiniz. Gerçekten hem şık hem lezzetli bir tatlı. Videoyu sonuna kadar dikkatlice takip etmeyi, eğer abone değilseniz de kanalıma destek olarak bana abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi tarifime geçiyorum ve sizlere keyifli seyirler diliyorum. Evet, yine Bismillah deyip tarifime başlıyorum. Gerçekten çok kolay, çok da lezzetli, üstelik de sağlıklı bir tatlı. Şöyle bir su bardağı şekerimi tavama koyuyorum. İçindeki şeker dışında harika bir besleyici tatlı, şeker de zaten artık olmazsa olmazı. Şöyle iki tane de rendelenmiş havuç koyuyorum. Şöyle 1,5 su bardağı da irmik ekleyeceğim. Sizler eğer fazla yapmak istiyorsanız verdiğim ölçüleri iki katına çıkartabilirsiniz. 3 su bardağı da süt ekleyeceğim. Bir pakette vanilya ilave ediyorum. Ocağımın altını yakmadan önce şöyle bir güzel karıştırıyorum. Gerçekten içindeki şekeri saymazsak arkadaşlar, tabii şeker olmasa tadı olmaz. Havuç, irmik ve süt, bunlar çok sağlıklı gıdalar arkadaşlar. Çocuklar da çok gerçekten severek tüketiyor bunları. Çok da faydalı besinler. Küçük çocuklar için de çok faydalı bir tatlı oluyor. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın altını açıyorum. Şöyle yavaş yavaş karıştırarak ilk aşamada kaynamaya başlayana kadar yüksek ateşte, kaynamaya başladıktan sonra da kısık ateşte böyle ara ara karıştırarak pişireceğim. İnanılmaz hafif, çok kolaylıkla yapabileceğiniz, 5 dakikada hemen hazırlayıp yiyebileceğiniz bir tarif. Umarım sizler de keyifle izlersiniz ve evlerinizde denersiniz. Bu çok sık yaptığım bir tarif arkadaşlar. Çocuklar da gerçekten çok seviyorlar.
Şöyle ara ara karıştırıyorum. İrmiğin bir yerde topaklanmasına izin vermeden. Beni buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bırakmadan çıkmayın arkadaşlar. Tabii ki sonuna kadar izlemenizi, takip etmenizi çok isterim. Eğer kanala henüz abone değilseniz, ilk defa benim videoma denk geldiyseniz de abone olarak bana çok büyük yardım etmiş olursunuz. Yandaki bildirim zilini de açarak videolarımdan en erken şekilde haberdar olabilir ve tarifleri takip edebilirsiniz. Şöyle biraz sütünü çekti. Kısık ateşte karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Biraz daha sütünü çekmesi ve katılaşması gerekiyor. Şöyle karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Evet, şöyle artık pişti. Böyle tam bir helva kıvamına geldikten sonra ocağımın altını kapatacağım şimdi arkadaşlar. Oda sıcaklığında ılınmaya bırakacağım. Tabi ılındıktan sonra da tam böyle elle yuvarlanabilir hale gelecek. O kıvama gelecek. Biraz daha dinlendi ılındıktan sonra. Şöyle bir helva kıvamında. Şu an un helvası kıvamında soğuyup dinlendikten sonra da elle rahatça yuvarlanabilir ve şekil alabilir hale gelecek. Evet, irmikli, sütlü, havuçlu tatlım soğudu. Şimdi şöyle tam böyle elle soğudu derken böyle ılık hale geldi. Elle rahatlıkla yuvarlanabilir hale geldi. Ben eldiven kullanmıyorum arkadaşlar. Ellerimi her zaman güzelce yıkayıp o şekilde işimi yapıyorum. İstediğiniz büyüklükte alabilirsiniz. Ben şöyle biraz daha büyük alayım. Bakın muhteşem bir şekilde yuvarlanıyor. Şöyle yuvarlıyorum. Hindistan cevizini buluyorum. Şöyle güzelce her tarafını Hindistan cevizine buluyorum. Ve kabıma alıyorum. Evet, bu şekilde kabıma alıyorum. Bütün tatlım bitene kadar bu şekilde yuvarlayıp Hindistan cevizine bulayacağım.
Şöyle tek lokmalık, güzel, çok çabuk bir şekilde yapıp hazırlayabileceğiniz, acil durumlarda hemen ilk akla gelecek güzel bir tatlı. Evet, bu şekilde tatlımı hazırlamış bulunuyorum. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bırakırsanız mutlu olurum. Eğer bu videoma denk geldiyseniz, daha önce izlemediyseniz, beni yeni takip etmeye başladıysanız da abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Benden bugünlük de bu kadar. Yepyeni tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.